Merhaba. Codetoprak'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi birkaç gün önce, anam yanlış şunu koydum. Birkaç gün önceden beri yapmadığım videoyu çekiyorum. Super Mario Maker 2 arkadaşlar. Hemen bu sefer bakın şimdi buradan Course Bot'a tıklıyorum. Bakın. Ben buradan artı hesap açtım ve buradan 5 tane harita yaptım. Bunları sizle beraber yapacağız. Hemen şuradan ilk haritamıza başlayalım. Kolaydan zora doğru yaptım. Yani kolay, yorumlara kolay yazarsınız. Hakkınız var yani. Yani bu en kolay şu anda. Link. Gördünüz mü? 2 saniyede bitti. Bu en kolaydı. Tamam. Şimdi bonus level'e geç. Bonus level normal. Bu bonus yani şey level up şeyi var işte. Bir up şeyi neyse. Ve bayağı bir up var ya. Yani bu bonus leveli. Bunda da bir şey yok. Asıl level. Tamam, sonraki asıl level. Hemen şunu kapatalım ve speed up. Buna geçelim. Bu birazcık kısa. Bunları yaptıktan sonra bir tane parkur yaparız. Evet. Boing, boing, boing. Boing. Uy, nasıl yapamadım ya? Aslında çok kolay arkadaşlar. Çok kolay yaptım. Kaç dakika? Lan! <laughs> Zıplayamadım. Boing. Boing, boing. Oo, çok ileri gittim. Bunun troll tarafı bu işte. Ya bunda troll tarafı altta şey var. Zaten altta şey olmasa da zaten çukura düşüyor yani sonsuzluğa düşüyor. Mario'nun bu kısmı birazcık saçma. Niye sonsuzluğa düşüyor? Ben orada bir çukur olsa da oraya düşsek. Ya da diken falan olsa daha mantıklı değil mi? Çukura düşüyor. Ne alakası var yani? Link. Bence daha mantıklı çukura düşmeyerek. Birazcık saçma geldi yine. Evet, sallan, sallan, sallan. Sallan, sallan, sallan. Ding. Ben çok iyi gitmiştim ya. Bir de arkadaşlar ben oynama modunda olduğum için tekrar tekrar maker falan gidemiyorum. Gördüğünüz gibi make tuşu yok şu anda.
Bing, bing, biu. Bing. Ha. Belki ilerleyen videolarda arkadaşlar Super Mario Odyssey videoları da çekebilirim. Şöyle. Burada hepsi düşüyor. Başlayacağım düşmene. Düşmesi bayağı zor. Düşmemesi bayağı zor arkadaşlar. Veya burada bak. Burası en zorlarından biri. Oh. Burada sallanmanın kolay yolu yönlerini değiştirerek zıplamak. Oh. Buradan yukarı kadar zıplayabilir miyim acaba? Döneceğim. Yok, zıplayamıyorum. Uy, işte zıpladım. Burada da sürekli tutucular var yani birazcık kolay ama değil gene. Şimdi geldik en zor haritaya. Bu ilk yaptığım impossible. Yani imkansız anlamına geliyor. İngilizce yazdım. Daha mantıklı olsun diye. Wait. Bak, yer değiştirmiyorum. Denk. Burada 50 altın. Beleş. Burada zıplayarak daha kolay bir şekilde şeye varabilirsiniz. What? Wait. Tamam. Ne dikkatli olmam lazım. Geliyor. Oh. Nerede arkadan geliyor bunlar, bitmez mi? Ne. Şu anda arkadaşlar ben oraya mantarı harcayalım diyelim. Acaba şurada bir şey koymuş muydum? Yok, koymamıştım yani. La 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 la. Ben geç göster yapacaktım. Oy, oy çok zor. Oy, tamam. Hızlı geçiyoruz, çok hızlı. Aşırı hızlı. Aşağı şöyle hastaneler. Of, tamam bitti. Bu hala nedir? Nasıl yap? Ne oluyorsa zıplıyor. Şuna bir. Bir. Buradan ben arkadaşlar ben kendi kendime kural koydum. Şey yapmadan olmuyor. Ha. Aslında birazcık kolaydı. <laughs> Evet. Wait, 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 wait. Burada trambolin gibi zıplamak vardı. Lan çok iyi gidiyordum orada, niye trambolin gibi zıpladım ya? Neyse en azından baştan başla. Doing, doing. Hiçbir şey yapmıyoruz. Yıldız kendi kendine bize geliyor. Galiba yıldız bizi seviyor. Mario da bu aralar suskun, acaba ne oldu ya?
Şey, geçen hesaba, yeni hesaba girdik diye acaba bir şey mi oldu? Ne oldu ya? Konuşmuyor. Niye konuşmuyor Mario? Ben çok zor. Mario ile konuşurken kendimi unuttum. Tamam şimdi Mario, senin adın ne? Ne bileyim. Adını bilmiyorum. Ya biliyorum biliyorum, adım Muhittin. Muhittin de isim mi olur kardeşim? Muhittin nasıl bir isim? Muhittin gerçekten birazcık saçma isimmiş arkadaşlar. Yani en azından önceki isimlere bakarsak yine mantıklı bir isim yani. Öncekileri hatırlayalım. Oy. Bilmiyorum ki. Oba, boing. Allah Allah. Oy. Çok zor yapmışım. Ya ben niye bu kadar zor yaptım Allah aşkına, biri bana söylesin. Zıpla zıpla. Ya bu çok kolay olmuş ama ya. Oha. Çok kolay olmuş derken düştüm. <laughs> Hiç fark etmedim valla. Daha zor haritada olabilirdi yani. Bink bink bink. Zıplayarak gidiyorum ben. Düştüm arıyor. Düştüm. Ya tekrar başlayacağız ya. Ha, tabii tekrar başlayacağım. Nereden başlayacaksın? Haritanın ortasından mı? Gerçi o da mantıklı. Wink. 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 Zıplayalım buradan ve dur. Zıp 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 zıp. Ben son anda tutunuyordum ya. Ana abi ne yapıyorsun? 2 saatte beni düşürüyor. Bak gel. Uf. Uy. Tamam artık. Hareket yok. Hareketsiz. Ya Muhittin hareketsiz durur mu? Ama duruluyor bak. Doğru diyorum, duruluyor. Biu biu biu. Zıpla zıpla zıpla. Blink, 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 zing, zing, ya. Niye kırılmadı acaba? Oo, ho. Oy. Oy. Adam modemi söktü götürüyor. Ben son anda ne?
Tekrar bekleyelim gelsin. Bing. Donk. Doink. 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 Gidelim şuradan. Yo. <gasps> Arkadaşlar orada dursaydı. Lan, ne orada durmuyor Muhittin?
Abi yerimde duramıyorum ben.
E şimdi duruyor.
E yıldız var beleş.
Lan sen altını unuttun.
Altınlar kimin ne işine yarayacak?
Öyle deme, sonra altına ihtiyacı olur.
Yani bırak Allah aşkına ya.
Nerede olacak ihtiyacımız altına? Bak doink. Doink. Zıplamak altından mı? Belki o zaman da altında olur. Zaten her şey artık parayla her şeyde Mario diyarında altın olur yani, değil mi?
Doğru diyorsun abi.
Bence de yani. Doğru demeyeyim de yanlış mı diyeyim? Oo, oha nasıl geldim? Nasıl? Oo, lan bir anda nasıl geldiğimi unuttum. Oy. Çok zor yapmışım. Arkadaşlar böyle siz izliyorsunuz. Kolay olduğunu zannetmeyin, vallahi zor. Bink. Bink. Bing. Tamam. Bekle, testere geliyor, testere geliyor, testere. Yok, yakalayamadım. Yani testereyi ne yakalayamadım. Arkadaşlar bu arada en son kısım son kısım. Çünkü çok zor yaptım. Blink, blink. Yani ben niye gidemiyorum? Zıpla, zıpla, zıpla. Zwing, ding, zwing, ding. Zwing, zwing, doink. Zwing, doink. Oh. Evet. Oink, oink. Ya, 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 ya. Oh, Allah Allah. Lan azıcık zıplasaydım kazanacaktım orada. Çok iyi gidiyordum halbuki gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben orada mantarsız mantarı ateş etme mantarını bir dakika ben niye ateş atlıyorum ya? Zink, doink, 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 du, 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 du. Boink. Dink, dink, dink. Ya bu altın şey çok güzel olmuş. Oo. Muhittin az önce çok iyi başardık. İlk.
Yok ya. La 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 la. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Ya Rabbim ya Resulallah. Oh. Tamam iyisin. İyiyim iyiyim iyiyim. Tamam iyiyim. İyiyim, bir şey yok. Ben orada ne oldu? Çünkü arkadaşlar Brawl Stars oynarken F'ye alıştım, artık A'ya bastım. A'ya zar zor basıyor. Elim sürekli F'ye gidiyor. Bir de elim de mouse'a gidiyor bir de. Çok zor. Zorlanıyorum artık. Boom. Çok sıkıldı. Arkadaşlar ben şunu zaten parkuru biliyorsunuz. Ben sonuna kadar girip geliyorum. Bir dakika lan, ne oluyor? Arkadaşlar ne oldu ya? Zıplamıyor. Hareket ettiremiyor. Ne oldu? Bir şey oldu arkadaşlar. Ben bir şey ne oldu anlamadım. Heh, düzeldi. Yani şimdi ben nasıl geçeceğim? Yok, bir şey yapamayacağım. Gebe. Bir şey yapamayacağım anladım. Mezara teslim ediyorum kendimi. Neyse devam edelim. Ay, yıldızın öncesi bitti. Bir şey oldu nedense. Ne olduysa. Hacker mi girdi? Ne oldu? Doink doink doink. Bum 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 bum. Dur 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 hızlı. Tamam. Doink. Doink doink doink. La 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 la. Arkadaşlar hep yukarı oradan gidince olmuyor. Ben aşağıdan gideceğim yine. Bak aşağısı nasıl uğurlu geliyor hemen. Yukarısı bana uğursuz. İyi ki iki atlarımız yok, yoksa yukarısına ben delirirdim. Ha, nine, touch, nine. Ben keşke bu şunu yapsaydım. Of, hadi hadi hadi. Oh tamam. Tamam sen de bas. Hadi. İlk seni bekleyeceğiz. Bomba şeyi. Bu ben niye oraya atlıyorum ya? Ben niye ona basıyorum acaba? Ne bileyim. Doink, doink, doink. Doink, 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 doink. Evet. Doink, doink.
Aşk olsun ateşe atlıyordum. Evet. Başarmıyor olacağım. Bu nasıl bir zorluktu? Lan ben orada niye geçiyorum? İkinci aynı hata arkadaşlar. Bundan bir tane daha yapmıştım hatırlarsanız. Ben niye unutuyorum ya hepsini? Arkadaşlar ben bir doktora görünmem lazım. Böyle olmaz. Arkadaşlar bir saçımı çekme hastalığına yakalanacağım. Bu ne? Wink. Çok zor yapmışım haritayı. Kendi haritam bile zor. Ben niye... Üf. Vallahi çok sinir oldum. Arkadaşlar ben onu geçersem size haber veriyorum. Ya gene oldu şu ha. Zıplasana. Of of. Arkadaşlar bir daha video durdurmayacağım. Ne oluyor ya bunlar? Azıcık bekleyeyim bakalım. Düzelir. İnşallah. Düzelmezse ne bileyim. Bir şey olur işte. Üf, bu ne zaman düzelecek? Durdurayım bari. Arkadaşlar acaba başlatmakla mı alakalı? Ha, ne oluyor? Neyse ben bir oyunu tekrar kapatıp açıp geliyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, oyunu tekrar açtım. Şöyle yüklenmesini bekliyorum. Başlatılıyor diyor. Evet, bizim Mario geliyor. Bing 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 bing. Boink. Bing bong. Boink. Super Mario Maker 2. Hemen anladık. Super Mario Maker 2, Maker 2, Maker 2. Hadi. Biz oyunu başlat. Nasıl yapacağım? Doğru mu bu? Yani kontrollerde sıkıntı. He. Hem düzeltip geleyim. Arkadaşlar galiba düzelttim bakalım. Yok düzeltememişim. Tekrar ayarlayacağım. Arkadaşlar bir daha deneyeceğiz bakalım.
Ya gene olmadı ya. Üf. Arkadaşlar bu işe sıkıntıdan dolayı bu videoyu burada kapatmamız lazım. Mecbur yani. Neyse, çok güzel video arkadaşlar. Ben çok eğlenmedim yani bu şey yüzünden. Hadi arkadaşlar. Bay bay.